Herkese günaydınlar arkadaşlar. Sabah çektiğim canlı yayınlardan birinde daha buluştuk. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, bu canlı yayınımızda bana gelen sorularda çektiğimiz canlı yayınlara devam ediyoruz. Bana gelen en çok sorulardan birisi de kredi çekip e, borsaya girdiğini ve e, zarar ettiğini, kredi gününün yaklaştığını ve e, tabiri caizse psikolojisinin bozulduğunu, stres içinde olduğunu söyleyenler var. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar, krediyle kesinlikle ve kesinlikle borsaya girmeyin. Tabii bunu bizlere özendirmek isteyenler de var. Belki takip etmişsinizdir. Hani YouTube'da borsa takip edenler, bir YouTuber vardı. Enis Dolapbaşı mı? Herhalde Dolapbaşı, Enes Dolapbaşı diye. elli bin krediyle girip e, annesine çektirdiği elli bin krediyle girip olduğunu iddia eden bir arkadaş. iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında elli bin liraya çektiği krediyle, annesine çektiği krediyle zengin olduğunu bize anlatmaya çalışan bir arkadaş vardı. Bunlara kesinlikle özendirici şeylere kapılmayın arkadaşlar. Çünkü krediler biliyorsunuz banka mevduatlarıdır. Yani belli vadelerde belirli faiz karşılığında verilir. Fakat borsada kesinlikle bir vade söz konusu değildir. Bir hisseyi aldığımız zaman o hisse iki ayda da çıkabilir, üç ayda da çıkabilir, dört ay inip beşinci ayda çıkabilir, altıncı ayda çıkabilir. Kredi buna bağlı olamaz. Kredinin günü vardır ve faiz işler ve günü geldiği zaman onu ödemek zorundayız. Borsa o gün çıkar mı çıkmaz mı, o gün bize kar getirir mi kar getirmez mi bunu bilemeyiz. Bu yüzden faizler, krediler, mevduat günleri, vadeliler kesinlikle borsaya göre değildir. Bu yüzden ben hiçbirinize, hiç kimseye, ben daha bu zamana kadar hiçbir zaman bir borç parayla, bir krediyle borsaya girmedim, hisse almadım. Sizlerin de böyle hatalara düşmemenizi tavsiye ederim. Ne kadar e, güvenirseniz güvenin bir hisseye, çıkacağı kesin olarak da size söylense, siz kesin olarak da görseniz, onun sizin mevduat tarihine, faiz tarihine uyması, e, uyması denk gelmez arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman faizler durmaz. E, günü geldi miydi işler. Ama borsa öyle değildir. Borsanın ne zaman çıkacağını, ne zaman ineceğini bilemeyiz. En güvendiğimiz bir ay çıkacak <clears throat> dediğimiz hisse iki ay sonra çıkabilir. Çıkar ama üç ay sonra çıkabilir. Bana birçok kişiden e, böyle mesajlar geliyor. E, kredi çektiğini, borçlu olduğunu, kredi gününün yaklaştığını söyleyenler. Fakat borsa hiçbir zaman krediye, tarihe uymaz arkadaşlar. Tabi işte dediğim gibi o oda başı mıydı, e, dolap başı, Enes Dolapbaşı diye bazı arkadaşlar falan oluyor böyle. Krediyle çekip zengin olduğunu falan söyleyenler var. Bir kere öncelikle iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında e, memur veya emekli hiç kimseye elli bin lira e, kredi hiçbir banka vermezdi. Hala da vermez öyle yüksek meblağlar.
Kolay kolay vermez diyelim. Yani elli bin lira çektiğini, memur annesi adına elli bin lira çektiğini, sonra zengin olduğunu söyle. Bunlara sakın itibar etmeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman kredi ile çektiğimiz parayla da borsaya girmeyelim. Çünkü borsa hiçbir zaman bir tarihe sığmaz. Hani bir ay sonra illa bu olacak. Ha, bir hisse yükselir. Ama yirmi günde yükselir dediğimiz hisse yükselir. Fakat yirmi günde yükselmez de iki ay sonra yükselir. Ee, alsatlara arz talep ilişkisine bağlıdır. Ee, tavan gidecek hisse üç gün tavan gider. Ee, biraz duraklar düşüş yapar. Belli bir süre sonra yükselir. Ondan sonra bir hisse yükseliyordur, almışsınızdır, iyidir, mali durumu iyidir. Hisseyi herkes medyada yükseliyordur. Ülkede olağanüstü bir şey olur. Bank işte bir önceki gördüğünüz gibi banka başkanı değişir, bir darbe olur, <clears throat> bir askeri bir şey olur veyahut da pandemi gibi bir şey olur. Bir anda ne yapar? Normal gidecek bir hisse, bütün hisse borsa çöker. O zaman tabii borsanın nasıl çökeceğini, bir anda çökeceğini zaten kimse bilemez. Bilse zaten zengin olur. Borsa bakarsınız bir gece bir olay olur ülkede. Merkez Bankası Başkanı değişir veya başka bir şeyler olur veya ekonomi çöker veya borsalar çöker. Sizin kredi günü gelir fakat siz onu karşılayamazsınız. O zaman ne olur? Faiz üstüne faiz biner. Tabiri caizse borsadan da kaybetmiş olursunuz. Krediyle de kaybetmiş olursunuz. Bankaya karşı itibarınız gider. Borsadan so- soğuyarsınız. E, psikolojiniz bozulur. Borsaya güveniniz azalır. Bu yüzden biz her zaman için borsaya sizi borsayı size sevdirmek, sizi borsaya alıştırmak, borsada kazanç elde etmek isteyen birisi olarak, bir YouTuber olarak sizin hiçbir zaman krediyle veya herhangi birinden aldığınız borç ile borsaya girmemenizi kesinlikle altını kalın çizgiler çizerek sizlere buradan e, tavsiye ederim arkadaşlar. E, sizlerin yapabileceği en iyi şey nakit para ile, hazır para ile hisseler alıp belli zamanlar bekleyip kar ile çıkmaktır arkadaşlar. En güzel borsa nakit sermaye ile hisse alınan borsadır. Çünkü ne derler hani elden gelen yemek öğün olmaz, öğün olsa vaktinde bulunmaz derler. Yani başkasından gelen yemek ya size karnınız tokken gelir ya da sizde yemek varken gelir. Aç olduğunuz zamanı denk getiremez elden gelen yemek. Sizin yemek yiyişiniz kendi karnınızın açlığına göredir. Başkasının yaptığı yemeğe göre değildir. Kredi de aynen öyledir. Ee, sizin kendi kazançlarınıza göredir. Kredinize zamanına borsa uymaz. Bu yüzden borsayı kesinlikle kredili işlemlerinizde kullanmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa kredi konusunda, yani kredi konusunda dersen borsa kredi arasındaki ilişkiyi Sorabilirsiniz arkadaşlar. Gerek şu an gerek e, videoyu izledikten sonra sizlerin soruları her zaman için ben kale alıyorum. Yorumlarınızı her zaman için teker teker okuyorum. E, sorduğunuz gerekli hisseler var. Bunlara video çekiyorum veyahut da gerekli sorular varsa bu tür videolar çekiyorum. Genelde bana sorulan sorular üzerinden videolar çekiyorum. Bana gelen soruların en başlarından, en can alıcılarından birisi de hocam kredi çektim, kredi günüm yaklaşıyor, zarardayım, hisse verir misiniz? E şimdi yani vereceğimiz hisse senin e, faiz gününe, mevduat, mevduat faiz gününe denk e, tam gelecek diye bir garanti veremeyiz. on beş gün sonra deriz, yirmi gün sonra yükselecek deriz, iki ay sonra, kırk gün sonra yükselir. Bu da borsanın doğasıdır, beklemektir. İlla ki belirli bir e, saate, belirli bir zamana borsayı sığdıramayız arkadaşlar. Bu yüzden belli bir zamana, belli bir zaman dilimine borsa hisselerini sığdıramadığımız gibi kredili, mevduatlı, faizli hesaplara da hiçbir zaman borsa denk gelmeyebilir. Ayın on beşinde kredili faiz ödemeniz vardır. Hiçbir hisseyi ayın on beşine kadar kendimiz yükseltemeyiz. Onun yükselmesini beklemeliyiz arkadaşlar. Tabii e, YouTuber'larda söylediğim gibi e, yalan hikayeler anlatan çok. Bilhassa izleyici kazanıp izlenmek için hikayeler anlatanlar çok. İşte kredi çektiğini, o kredinin zengin olduğunu, yok elli bin lira çektiğini, üç beş sene sonra o kredisini ödeyip milyonlar, milyarlar kazandığını, zengin olduğunu söyleyen YouTuber'lar var. Bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Yani <clears throat> elli bin lira çektiğiniz kredi size çok zarar getirebilir. Kaldı ki borsayı en iyi şekilde öğrenmek lazım. Zaten borsayı en iyi şekilde öğrendik miydi arkadaşlar? bin liradan iki bin liradan da o parayı elli bin lira yaparız. İlla ki kredi çekip yükselmekten bu iş olmaz. Şöyle söyleyeyim size. Borsa hiçbir zaman kumar değildir arkadaşlar. Borsa bir yatırım aracıdır. Bir şirkete, bir firmaya ortak olmaktır. Ee, ve temettüsünden, o ortaklığından, kazancından kar etmektir. Yeri geldiğinde ortaklığı isteyen başka birine devretmektir. Yani satmaktır. Bu e, hisse senedi alım satımlarının e, mantığıdır. Yani bir hisse senedi alıp şirkete ortak olmaktır. Onların karını her sene almaktır. Zararındaysa zararına, karındaysa temettüsüne ortak olmaktır. Denk geldiği zaman da e, iyi fiyatlara ortaklığı başka birine satmaktır. Ama işin içine kredi girdi miydi bu hafif de olsa kumara bulaşır arkadaşlar. Çünkü çektiğimiz şeyi, krediyi zarar zarara uğrattığımız zaman belki hisseyi zararına satıp vadesi geldiğinde bankaya vermek zorundayız. E, bankanın faizi her zaman için borsada tehlikelidir arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir zaman sizlere borsaya girerken gerek başkasından aldığınız borç parayla gerek bankadan çektiğiniz kredilerle borsaya bulaşmayın arkadaşlar. Borsaya nakit paranızla Bekleyebileceğiniz, köşede durmuş veyahut da <clears throat> uzun zaman el değmeyeceğiniz paralarla borsaya girin arkadaşlar. Borsanın en büyük ilacı tabii ki de sabırdır. Sabır da neyle olur? Zamanla olur. Zamanda kendi paranız var ise, nakitte ise sabır gerçekleşir, zaman gerçekleşir. Başkasının parasıyla girdiğiniz zaman ne olur? O arkadaş zamanı geldiğinde para ister. Banka gel, zamanı geldiğinde, mevduatı geldiğinde faizini ister. O zaman hisseyi ucuza, zarara satmak durumunda kalırız ve borsaya kalmaz arkadaşlar. Sizlere bugünlük tavsiyem bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Sağlıcakla kalın. Like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı izleyenler de abone olsunlar. Üye olmak istiyorsanız da katıl butonuna basarak aylık otuz T L'ye katıl butonundan üye olabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle like butonlarına basıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.